Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Haftanın bu son iş gününü güzel bir şekilde, verimli bir şekilde geçirmişsinizdir diye umuyorum. Ve artık hafta sonuna hazırsınız. Tabii en önemlisi bugünün hani en önemli astrolojik olayı neydi? Dolunaydı. Koç dolunayı ile ilgili çok detaylı, yine çok uzun bir saate yakın süren bir video hazırladım sizler için. YouTube kanalımda yer alıyor. Linki de az önce paylaştım. İzlemenizi özellikle tavsiye ederim. Neden? Çünkü sıradan bir dolunay değil, çok önemli bir dolunay. Kadersel seçimler bize sunacak bir dolunay aslında. Ve de aynı zamanda 2 hafta sonra çok önemli bir tutulma meydana gelecek. O tutulmanın sanki böyle ön fragmanı gibi bir rol oynayan bir dolunay olduğu için o videoyu mutlaka izleyin diyorum. Şimdi ise bu videoda önümüzdeki hafta sonuna bir bakalım istiyorum. Acaba nasıl bir hafta sonu bekliyor bizi? Güzelce dinlenebilecek miyiz acaba, yoksa koşuşturacak mıyız bu hafta sonu? Hadi gelin bunu konuşalım. Öncelikle tabii ki dolunay daha yeni meydana geldiği için etkisi daha çok çok canlı, çok çok yeni. O yüzden bu hafta sonu tabii ki dolunayın bütün etkileri %100 faal olacak dostlarım. O yüzden zaten o dolunay videosunu mutlaka izleyin. Hatta önümüzdeki hafta da devam ediyor olacak etkiler. Ama bunun dışında izlediğinizi varsayarak birazcık hafta sonuyla alakalı başka detaylara da bakalım istiyorum. Gökyüzünde başka neler var dolunayın dışında. Şimdi hafta sonunu bu sefer ben ayıracağım. Cumartesi bambaşka bir enerji var. Pazar günü bambaşka bir enerji var. O yüzden tek tek bir bakalım istiyorum. Hadi gelin cumartesiyle başlayalım. 30 Eylül ve 1 Ekim. Cumartesi ve pazarı konuşmaya başlıyoruz. Öncelikle cumartesiyle başlıyoruz. Şimdi bakın, cumartesi günü Ay Koç burcunda olacak. Bu ne demek? Öncelikle dolunay enerjisi full %100 etkili anlamına geliyor Ay Koç'tayken. Bunun dışında Ay Koç'tayken çok hareketliyiz. Huzursuzuz, koşuşturuyoruz. Yüksek tempo var. Bu cumartesi hiç böyle yatmalık, dinlenmelik bir cumartesi gibi durmuyor dostlarım. Hep bir şeylerin peşinde koşacağız, işleri halletmeye çalışacağız. Oradan oraya yetişeceğiz gibi bir cumartesi bekliyor bizi. Birazcık gergin olabiliriz o ayın Koç burcundaki etkisiyle birlikte. Detaylara bakacak olursak sabah saatlerde ay Şiron'la kavuşacak. Burada hassas olabiliriz. Yaralar almaya müsait olabiliriz. O yüzden böyle kavgalar, çatışmalar, fikir ayrılıkları gibi şeylerden mümkün olduğunca uzak durmaya çalışmalıyız dostlarım. Çünkü Kalp kırıklıkları yaşanabilir, istenmeyen sözcükler dökülebilir ağzımızdan vesaire vesaire. Dolayısıyla özellikle sabah saatlerde birazcık birbirimize daha şefkatli yaklaşırsak eğer, daha sabırlı olabilirsek eğer, gerçekten bu hareketli ve gergin cumartesi yumuşatabiliriz, yavaşlatabiliriz dostlarım. Şimdi öğlen saatlere geldiğimizde yine o enerji yükselerek devam ediyor. Ay Şiron kavuşumundan sonra Ay ilerleyecek. Bu sefer Mars'la karşı karşıya gelecek. Bu sefer sadece duygusal olarak gergin olmayacağız. Fiziksel anlamda da hani o duygusal yaraların yanı sıra fiziksel anlamda da yaralar alma olasılığımız olabilir. Yani kazalara karşı ekstra dikkatli olmamız gerekiyor. Bunun dışında sağlıkla ilgili de zorlayıcı etkiler alabiliriz. Burada hem sağlığımız, hem ruhsal sağlığımız, hem duygusal sağlığımız burada birazcık tehlike altında gibi gözüküyor. Çatışmalara çok müsait bir enerji var. Kavgalara müsait bir enerji var. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Olur da böyle bir ortam gerilmeye başlıyorsa bilin ki gökyüzü artık biliyorsunuz etki, böyle bir etki var. Demek ki ne yapmak gerekiyor? Biraz geri çekilmek, biraz sakinleşmek, duymamazlıktan gelmek belki de gerçekten daha hayırlı olabilir. Akşam saatlerinde gökyüzü biraz yumuşuyor dostlarım. Orada şöyle bir durum var. Burada Ay ve Venüs arasında güzel bir açı var. Burada birazcık daha o sevgi dilimizi kullanabiliyor olacağız. En azından biraz daha kolay empati kurabileceğiz. Karşı tarafla böyle bir yerde buluşalım noktasına daha kolay gelebiliriz. Bunun dışında bu cumartesi günü Merkür ve Uranüs arasında trine açı netleşiyor ki bu çok kıymetli bir açı, onu söyleyeyim. Hani çok böyle sıkça meydana gelen bir açı değil. Yılda böyle birkaç gün aslında yakalayabiliriz biz bu etkiyi. Dolayısıyla bu sefer Merkür bir de çok güzel konumda, hani orada yönetici ve yücelen pozisyonda olduğu, Başak Burcu'nda olduğu için Uranüs'ten alacağı bu etkiyle birlikte bakın bütün Merküryen işler için çok şahane fırsatlar da olabilir. Bu anlamda o fırsatları kaçırmamak gerekiyor. Mesela Merküryen fırsatlar dediğim şey nedir tam olarak? Merkür bizim zihin dünyamızı anlatan bir gezegen. Düşünceler, iletişim kurma şeklimiz, aldığımız kararlar, attığımız imzaları anlatıyor. Dolayısıyla öncelikle iletişimle alakalı şöyle düşünebiliriz. Görüşmeler, konuşmalar, yazışmalar, imzalar, mesela anlaşmalar, sözleşmeler, bakın bütün bunlar için gerçekten güzel koşullar var gökyüzünde. Burada mesela uzun zamandır belki de bir projeniz vardır, bir şey hazırlıyorsunuz.
Bir türlü böyle son dokunuş, yani orada böyle bir şeyler eksik, burayı bir tamamlamam gerekiyor dediğiniz noktadaysanız eğer, tam bu Uranüsyen etkisiyle birlikte bir anda işte bu ya hani evreka dediğimiz o enerji çalışabilir. Bir anda aklımıza gelebilir. Asıl hani o gerekli son parça, o puzzle'ın son parçası yerine yerleşir ve tam olarak o yapmak istediğiniz şey aslında netleşir. Böylece onu hem sunabilirsiniz sosyal medyada, normal medyada aslında bir şeyler yapmak için, sunumlar yapmak için, duyuru yapmak için güzel etkiler var dostlarım. Keza eğitimle alakalı çalışabilir bu eğitim, seyahatler mesela çocuklarla ilgili yapacağımız işlerde yine böyle Uranüsyen destek, yani beklenmedik bir destek, beklemediğimiz bir yerden gelen destek, bir kişi olabilir bu mesela. Bunun gibi güzel etkiler var. Bu cumartesi bu anlamda kıymetli. Başka neler var ama cumartesi gününü şöyle kapatacağız. Gece geç saatlerde Ay Plüton'la kareye gidiyor. Burası epey sıkıntılı. Burada yani her yönden sıkıntılı açıkçası. Çok böyle karartmayayım içinizi ama gerçekten Ay Plüton kareleri zor bir enerji. Duygusal olarak zorlar bizi, krizler yaratır, toksik ilişkileri böyle bir ortaya çıkartır. Duygusal anlamda baskı altında hissetmek, manipülasyon altında kalmak, bir şeylere çok çok derinden üzülmek mesela, bunları getirebilir maalesef. Peki gelin şimdi pazar gününe bakalım. Pazar günü çok daha güzel görünüyor dostlarım. Ay bir kere burç değiştiriyor. Ay pazar günü artık Boğa burcunda seyrine başlıyor. Dolayısıyla pazar günü biraz daha domestik olacağız. Böyle evle ilgili, ev, işte evde yapılacak olan belki bazı işler ama biraz daha böyle tembel havasında olacağız. Biraz daha o mesela cumartesi kadar hızlı, yüksek tempolu, işte oraya koşuşturmam gerekiyor, şunu halletmem gerekiyor modundan çıkıp artık evet ya ben bugün biraz tembellik yapacağım, bugün benim dinlenme günü diyeceğimiz bir gün bekliyor bizi pazar günü. Burada güzel sofralar kurmak, mesela Ay Boğa'dayken gıdayla alakalı çalışabilir. Güzel şeyler, böyle sevdiğiniz kişilerle birlikte sofrayı paylaşarak aslında güzel zaman geçirmeyle alakalı enerji çalışabilir ki burada gün içerisinde ayın aslında bakın gündüz Satürn'le güzel bir etkileşimi olacak. Akşam ve gece saatlerinde de Jüpiter'le güzel etkileşimi olacak. Dolayısıyla bu pazarı gerçekten çok sevdim. Güzel. Şimdi gündüz Satürn'le olan o olumlu destekleyici açısıyla birlikte Aslında o gün içerisinde yapacağımız her şey için burada Satürn'den bir destek geliyor ki Satürn'ün desteği her zaman çok kıymetlidir. Burada işte düzenli, disiplinli, ciddi, hani ciddiyetimizi koruduğumuz takdirde burada Satürn'den de destek alıyoruz aslında. Yaptığımız işlerde böyle sağlamlık, güzel böyle sağlam bir temele oturtmak için yaptığımız işlere güzel fırsatlar olabilir. Kalıcı sonuçlar elde etmek için yine güzel bir enerji var. Bu anlamda bu pazar günü gerçekten oldukça hoş görünüyor. Akşam ve gece saatlerinde ise Jüpiter'in desteğiyle birlikte yine gökyüzünün desteğini hissediyor olacağız. Burada hem tanrısal desteğinden de bahsedebiliriz. Birçok alanda aslında hani aklınıza gelebilecek her konuda diyebiliriz aslında. Bu genel böyle olumlu bir açı çünkü sizin gündeminizde hangi konu varsa onunla alakalı çalışacaktır zaten. Burada Jüpiter genel anlamda işleri kolaylaştırır, hızlandırır. Bu an hani bir sıkışıklık varsa orayı, o sıkışıklığı açmaya yardımcı olur. Ondan sonra genişletir, yayar, daha böyle geniş kitlelere yayılacak bir şeyiniz varsa, ne bileyim bir şey, yine belki sunum yapmak istiyorsunuz, bir şey açıklamak istiyorsunuz, bir duyurunuz var ve çok insana ulaşsın istiyorsunuz mesela. Akşam saatleri bu anlamda kullanabilirsiniz. Oldukça güzel görünüyor. Şifa enerjisi çalışacağı için güzel bir akşam bizi bekliyor. Evet sevgili dostlarım, bu hafta sonuna şöyle bir baktık. Tarihleri de söyleyeyim. 30 Eylül ve 1 Ekim Cumartesi ve Pazar gününe baktık. Fena bir hafta sonu değil ama Koç Dolunay'ın etkileri çok canlı canlı bir şekilde devam ediyor olacak, yoğun bir şekilde. Cumartesi biraz daha zorlayıcı, biraz daha koşuşturmalı. Fakat pazar günü tam anlamıyla işte pazar gibi aslında dinlenebileceğimiz ve keyifli zaman geçirebileceğimiz güne benziyor dostlarım. Umarım bu hafta sonunuz çok güzel geçer, çok güzel dinlenmiş olursunuz. Yeni haftaya kendinizi hazırlamış olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Koç Dolunay'ı videosunu izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Çok önemli bir dolunay. Artık son 2 haftamız kaldı tutulmaya. Çok önemli bir tutulma hepimiz için. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.